Kanka şu an izlediğim videoya like atarsan ve abone değilsen abone olsan beni çok mutlu edersin. Hadi videoya geçelim.
İftara 59 saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ulan derin uykusunu Ramazan davuluyla böldü. Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim mi?
Öbür dünyada anlatırsın artık bu hikayeleri.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Başınız sağ olsun. Hastayı kaybettik.
Öldü mü?
Yok, Azrail kaçırdı da fidye istiyor.
Hani melekler görünmezdi?
Hadi.
Ben taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
Selena, Selena.
Kızların sesleri beni çağırıyorlar. Geliyorum kızlar.
Herkese benden white chocolate mocha. Ben istemem. Okey. Jonathan'a mocha yok. Ne demek Jonathan? Adını mı değiştirdin? Sen bana nasıl Jonathan dersin? Kürk mantolu Frank.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile, isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde, sadece benim ol.
Spike. Spike.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. When you run.
Mulaye, mulaye, nikimıçıkı pıçıkı muraye.
El kaldırdı, top istiyor. Baroş, offside yok. Ayhan'a doğru. Ayhan içeride. Çevir onu. Çevirdi, gol olsun. Arda, Arda döndü. Harry Kane direkten. Allah'ım nasıl kaçar? Allah'ım nasıl kaçar? 7-32, 2-44. Bir Allah, bir top, bir kale. Top dışarı. Önce kaleye sonra direğe. Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Akıl almaz bir pozisyon. İnanılmaz.
Yıldıray, Juninho mücadelesi sıyrıldı. Yıldıray sokuluyor. Şut pozisyonu ortaya. Hasan çaprazdan sonra gol!
Hey, what happened?
7 hours later.
Abi dövdüm. Ama hak etti herif.
Bir dakika, bir dakika. Kerem, sen kimi dövdün?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben kadınım.
Ben DJ Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben şefim.
Benim adım Kerim, hepinizi
She said, she said, she said, I said, and she said, and I said,
I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you.
Крымстан на бокал стал сам, рифмы писал, дабы ты плясал, гнал не сам.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Ben sevmiyorum.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Ama şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden ben?
İsminiz nedir?
Bekar Jennifer. Victoria's Secret'ın emekli meleğiyim.
Neden emekli oldunuz?
Büyük annem Barbara benim rahibe olmamı istedi.
Kabul ettiniz mi?
Avradına mikrofon uzattım. Sence şu an podyumda mıyım?
Ama kilisede de değilsiniz.
Ha, çünkü kaçtım.
Niçin kaçtınız?
Evleneceğim. Kız! Yellow! Kişnettin beni, kişnettin! O ne be, atanamayan at gibi. Ha? O nasıl bir kişneme? Richard abi, sen en son Chicago semt pazarında portakal satmıyor muydun? Portakalın alıcısı yok.
Benim adamım nerede?
Aha bak orada keltoş.
Keltoş babana koş.
Lan bu koşmuyor.
La bebe koş, la bebe coş.
Oha, bunlar kim?
Bebeler, bebeler.
Крымстан на бокал стал сам, рифмы писал, дабы ты Плясал, гнал, не сан и нас не бросал, кулаки счесал.
I got the horses in the bag, horse stock is attached.
I am the one, the way.
The one and only.
I wanna boo boo boo, but don't get that ta ta ta, chocolate in la la.
I wanna but I'm broken hearted.
Мы просто пчелы. Мы просто пчелы. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед.
Step on up to this crazy life. I'm classy, but I don't mind if you get at me. It's okay to get nasty, just the way.
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun will pop the clock to feed himself and family. By any means.
Gelsin şapkallar. Ali dayı.
I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy.
Get right with you, I'ma get right with you. Bad bitches, fuck up, then dismiss it.
Sazın esken atay.
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmem zor ama.
Yeah. You don't wanna see me fall.
Nice piece of